Beni gözden çıkarıp David evlat edinmeyecek misin?
Yok Furkan, hayır. Babacığının sözünü yanlış anlıyorsun be kuzum.
Söz sana yakışan daha hayırlı bir evlat olacağım.
Ya ben çalışınca yediklerimi eritiyorum, sonra yine karnım acıkıyor benim.
Üç kişilik yedin Serkan. Merak etme, acıkmazsın.
Ekmek almaya diye çıkıp geri dönmeyesim var.
Keçileri kaçıracağım şimdi ha.
Keçiler mi? Keçi mi var? Nerede?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Aile deyince Salı günü saat yirmi birde Diyanet T V'de.